Arkadaşlar, biraz sonra pijamaskeliler buraya gelecek yüzmek için. Ben de bu yapışkan maddeyi havuza dökeceğim. Pijamaskeliler havuza yapışacak. Yapıştıktan sonra ben de onları laboratuvarıma kaçırıp yok edeceğim. <laughs> Şimdi bu maddemizi dökelim havuzumuza. Bakın arkadaşlar, yapış yapış. Bundan asla kurtulamayacaklar. Pijamaskeliler bunu su zannedecek. İçine atladıkları anda yapışacaklar. Ben de şuraya saklanıp onları gizli gizli izleyeceğim. Nereye saklansam arkadaşlar beni görmemeleri lazım. Onlar yapışır yapışmaz ben de buradan çıkacağım ve onları kaçıracağım. Ay, buraya sığmadım. Başka bir yer bulmam lazım. Bunun arkasına saklansam bence beni göremezler. İşte. Baykuş kız, hadi nerede kaldın? Bugün havuz çok garip. Allah Allah. Neyse, ben biraz şezlongda uzanayım ve güneşleneyim.
Ya bu suda bir gariplik var. Ne acaba? Allah Allah. Çok enteresan. Acaba güneşten böyle mi oldu? Neyse, ne önemi var? Hava çok sıcak. Hadi bir an önce serinleyelim. Kedi çocuk. Bu çok garip bir şey. Batıyorum. Ya
Elimi tut, ben seni kurtarırım. Çok enteresan. Neyse, en iyisi ben de suya atlayayım ve seni oradan çıkartayım. Gel şimdi beraber çıkalım.
Ya ikimiz de yapıştık. Şimdi bizi kim kurtaracak buradan? Ya.
Kertenkele çocuk neredesin? Yardım et bize. Çıkamıyoruz buradan. <laughs> İşte planım tıkır tıkır işledi. <laughs> Siz yapıştınız demek. Bu benim özel sihirli formülüm. Hadi şimdi sizi laboratuvara götürüp orada yok edeceğim. <laughs> Romeo, bunu yapamazsın. Öyle bir yaparım ki. Hadi gidelim şimdi laboratuvara. Sizin üzerinizde çok güzel deneyler yapacağım. <laughs> Arkadaşlar, diğer videomuzu merak ediyor musunuz? Laboratuvarda ne yapacağım ben bunları acaba? Merak ediyorsanız kanalımıza abone olun. Hoşça kalın arkadaşlar. Nasıl da yakaladım sizi ama. <laughs>